Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle çok çılgın bir fikirle karşınızdayım arkadaşlar. Umarım severek izlersiniz. Sona kalan kazanır çekeceğiz arkadaşlar. Hiç böyle bir şey çekmedim. Hazırsanız videomuza geçelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, map'imiz bu. Gerçekten çok heyecanlı bir maç olacak benim içimde. Şöyle hemen ekibi toparladım. Kulüptekilerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Daha çok kişi olabilirdi ama bu kadar aktif vardı. Şöyle hemen maça başlayalım arkadaşlar. Benim amacım şu: belli karakterlerle ulti kasacağım ve ortadaki arkadaşlarım hayatta kalmaya çalışacak. Çeşitli ultiler atacağım çeşitli karakterlerle. Bakalım kimler kazanacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Onları bayağı bir zorlayacağım ama olsun. Ortada belirli yerlerde tuzaklar da var. Hepsinin tuzakları kanmaması lazım. Yoksa direkt elenirler arkadaşlar. Şöyle hemen ultileri atayım. Bayağı bir hasar veriyor zaten. Hemen süper dolum açtım. Ultim hızlı dolsun diye. Şöyle ilk karakterle Barley ile başladım arkadaşlar. Burada atıcılar çok iyi olacağını düşündüm. Özellikle Barley'in ultisi burada çok iyi. Bayağı bir yere attığı için zaten alanda bayağı bir küçük yani. İçeride dört arkadaşım meydan okuyor birbirine. Bakalım kim kazanacak. Şöyle güzel bir birkaç kişi ölecek gibi gözüküyor. Betül öldü arkadaşlar. Son üç kişi kaldı. Bakalım, gerçekten çok heyecanlı. Videoyu zaten severek çekiyorum. İnanın ki onlar kadar da heyecanlıyım. Şöyle güzel bir ulti falan atayım. Bakalım kim kazanacak bu turu arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle hemen bir tane ulti atmak istiyorum. Eğer bu videoya elli like gelirse arkadaşlar daha çok mini games videosu tasarlayacağım kendi kafamda. Onları da beraber çekeriz. Videolara katılmak isteyenler zaten bana ulaşabilir yorumlardan. Güneş de öldü arkadaşlar ve Muhammed de öldü. Pro Kral bu turu kazandı. Tebrik ediyorum kendisini. Hemen şöyle ikinci tura geçelim arkadaşlar. Burada Sprout aldım ve alanı küçülteceğim bayağı bir ultimle. Bakalım burada kim kazanacak, gerçekten çok merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar umarım bir tane like atarsınız. Gerçekten bir like benim için çok önemli. Zaten ücretsiz biliyorsunuz. Ve tam gaz devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel hemen bir aksesuar bastım. Şöyle hemen ultimi kullanmam lazım. Yalnız güneş tuzağa kapıldı ya. Şöyle arkadaşlar alanda iki kişi var. Bakalım Mortis mi Doug mu kazanacak, gerçekten merak ediyorum. Şöyle hemen bir ulti atayım ortaya. Bayağı bir sıkıştırmak istiyorum. Alanları zorlamak istiyorum. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir ulti kasmam lazım. Ve Muhammed kazanıyor arkadaşlar bu turu. Kendisini tebrik etmek istiyorum. Çok güzel bir oynadı bu turda. Ve son tura geçelim arkadaşlar. Ben burada Tick oynamayı tercih ettim. Zaten atışlarından kolayca kaçabilirler. Gerçekten bu da heyecanlı olacak. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar dümdüz gitmiyor, dağılıyor yani atışları. Ama ultim var zaten, bayağı bir zorlayacak onları. Siz de böyle videolara ulaşmak için yorumlardan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Teker teker okuyorum, like atıyorum.
Bu tur gerçekten beni zorlayacaklar çünkü bayağı bir kaçma avansı verdim. Şöyle hemen biraz ileri gitmek istiyorum arkadaşlar. Yalnız çok güzel kaçıyorlar. Bayağı bir zorluyorlar beni. Açıkçası benim için çok zor oldu. Keşke başka karakter alsaydım. Işınlanmadan geçseydi çok güzel olurdu ama geçecek yer yok maalesef. Her biri kazanmayı oynuyor arkadaşlar. Umarım kazanırlar. Bakalım kim kazanacak. Şöyle çok güzel bir tane ulti trambolinden geçecek gibi duruyor. Şöyle geçsin bakalım ortaya, bayağı bir zorlayacak bunları. Şöyle bakalım kafayı nasıl doşladılar ya, onu çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, gazlar da geliyor. Alan bayağı bir küçülecek. Onlar için de çok zor olacak. Benim için de gerçekten çok zor olacak. Onları tebrik ediyorum. Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar kazanmak için. Abi ben bile yoruldum. Onlar yorulmadı ya. Şöyle hemen arkadaşlar hızlandırayım, canını sıkılmasın. Zaten alan çok küçülüyor. Ben de sıkışacağım gibi duruyor. Gerçekten çok güzel dayanıyorlar. Zaten alan <laughs> bayağı bir küçüldü. Alanları da bayağı bir küçüldü arkadaşlar. Zaten map'in birazı gitti. Yarısı denebilir hatta. Ve hepsi kazanacak gibi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü benim yola da gaz geliyor. Zaten ben öleceğim herhalde. Onların avantajı var arkadaşlar. Umarım kazanırlar. Şöyle biraz daha sıkıştırayım. Ben zaten öldüm arkadaşlar. Onlar <laughs> bayağı bir iyileşmenin üstünde duruyorlar. Ve hepsi kazandı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bana ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak ve like atarak arkadaşlar destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.